Merhaba arkadaşlar. A101 Market 24 Ağustos 2024 Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Hayır marka yarım yağlı taze beyaz peynir geliyor. 1 kilogram 129 liradan satılacak. İçim labne 119 lira. Akbel 1 litre süt 21 lira. Fredo kaymaklı dondurma, Fredo çikolata rüyası dondurma adet fiyatları 95 lira. Tat tatlı ekşi Alman tipi kornişon turşu 45 lira. Tat kornişon turşu 55 lira. Tat biberiye turşusu, acı biber turşusu, jalapeno biber turşusu adet fiyatları 39 lira. Sek latte kahveli sütlü içecek 28 lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir 1 litre 47 lira. Polonez hindi jambon ikili paket 39 lira. Cemil Usta dondurulmuş dana Akçaabat köfte 500 gram 195 lira. Lezita bir lezzetli piliç salam 1 kilogram 59 lira. Kajun baharatlı patates çeşnisi 45 lira. Torku tırtıklı dondurulmuş dalgalı patates 1 kilogram 79 lira. Doktor Oetker milkshake toz içecek çeşitleri üçlü paket 18 lira. Kahve Dünyası kahve çeşitleri 16'lı paket 49 lira. Filtre kahve 79. Filtre kahve kağıdı 80'li paket 49 lira. Kafex kahveli sütlü içecek çeşitleri 18 lira. Fusti kavun ve çilek aromalı içecek 1 litre 30 lira. Patos taco baharatlı mısır cipsi 29. Samba tırtıklı ketçap patates cipsi 25. Çerezya çekirdek çeşitleri 55 lira. Kayısılı içecek 1 litre 28 lira. Bubble karpuz çilek aromalı içecek 30 lira. Koska tahinli kurabiye 79 lira. Nutmaster yer fıstığı ezmesi 45 lira. Familia Natural 3 katlı kağıt havlu 16'lı paket 155 lira. Familia Natural 3 katlı tuvalet kağıdı 40'lı paket 239 lira. Viva Ahmet Mop temizlik seti 279 lira.
Bingo yüzey temizleyici çeşitleri 65 lira. Pantene şampuan çeşitleri 125. Soda Plus çamaşır sodası 39 lira. Sıkılaştırıcı vücut losyonu 89. Canlandırıcı yüz temizleme jeli 79 lira. Kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi 99. Kağıt yüz maskesi 19 lira. Lupo karamelli marshmallowlu çikolata kaplamalı kek 34 lira. Ozmo Burger 12. Biskolata yeni portakal kremalı gofret 19 lira. Ozmo Dino Mini çikolata 39. Ozmo Hoppo çilekli karamelli bisküvi 15 lira. Biskolata kek çeşitleri 29 lira. Bombastik marshmallowlu çikolatalı kek 10 lira. Lupo mini sandviç kek çeşitleri 13 lira. Eti Pronet glutensiz limonlu ve Hindistan cevizli mini kek 45 lira. Aldiba Happy bisküvi çeşitleri 23 lira. Kozbi şemsiye çikolata 18. Cino çikolata kaplamalı gofret 16. Eti Pop kek kayısılı yoğurtlu mini kek 32 lira.